Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu insanların mezhep bataklığından çıkma gayreti. Şimdi biliyorsunuz, özellikle Selefilerin, tarikat ve cemaatlerin hepsinin mezhebi var. Selefiler tarikat ve cemaatleri eleştirirken kendilerinde bir mezhebi var. Sayısız tağut videosu görüyorsunuz. Selefilerin tağuta küfreden videoları. Tağut şöyledir, tağut böyledir. Peki tağutun tarifi nedir? Allah yerine yasa koyan, Allah yerine hüküm koyan, Allah adına hüküm koyan, Allah adına hüküm veren ama Allah olmayan. Her kim ki Allah gibi yasa koyarsa, bu haram, bu helal, işte buna ceza var, buna ceza yok diye kendi kafasına göre hüküm verirse buna tağut denir. Adamların tağut tarifine mezheplerinin uyduğunun farkında değiller. Tağut neydi? Allah yerine hüküm koymak. Peki mezhepler Allah yerine hüküm koymuyorlar mı? Diyelim ki Allah adına hükümler koyuyorlar ve bu da size çok mantıklı geliyor. Neden farklı bu hükümler? Birinin helal dediğine öteki neden haram diyor? Allah adına koyuyorsa belli bir kalitede, belli bir seviyede, belli bir mantıkta olması gerekmiyor mu? Söyleye, söyleye, söyleye devam edeceğiz sonuna kadar. Dostlar, mezhepleri size kabul ettirebilmek için önce Resulü vefat ettiriyorlar. Resul vefat ettikten sonra diye başladıkları her cümle size yeni bir yasa, yeni bir haram, yeni bir helal koyabilir. Ne kadar ilginç. Bir de mezhepleri savunabilmek için attıkları iftiraları Resulü görenlere kadar getiriyorlar, Resul'e getiremiyorlar. İşte tağut mezheptir. Şimdi Selefilerin tağutun mezhep olduğunun, mezheplerin tağut olduğunun farkına varıp varmaması onların kendi özel hayatındaki durumlarıyla ilgili. Farkına varan dönüşünü yapar. Sıra geldi tarikat ve cemaatlerin mezhebine. Öncelikle dostlar, Kur'an yeter demenin de bir mezhep olduğunu savunanlar var. Adam diyor ki, Kur'an yeter zihniyeti de diyor bir mezheptir diyor. Böyle bir düşünce var. Bunlar mezhebin ne olduğunu bilmeyenler. Mezhep nedir? Bir, mezheplerin bir kurucusu vardır.
bir öğreticisi vardır, bir lideri vardır. Hanbeli mezhebini kuran İmam Hanbeli'dir. Şafii mezhebini kuran İmam Şafii'dir. Hatta Caferi mezhebini kuran İmam Cafer-i Sıddık'tır. Onlar kabul etmesin. Her mezhebin bir kurucusu vardır. İyi de Kur'an yeter diyenin kurucusu kim? Kur'an yeter diyenlere onlar da bir mezheptir diyen fikre, düşünceye soruyorum. Böyle bir iddiaya inananlara soruyorum. Mezhep yoktur demek de bir mezhep nasıl oluyor? Adam diyor ki ben Hanifiyim, ben Şafiiyim, ben Hanbeliyim. Onlar bir mezhep. Mezhep yoktur demek nasıl bir mezhep olarak kabul edilebilir? Ben bizzat bunun videosuna denk geldim. Adam diyor ki onlar da diyor kendi mezheplerini kurmuşlar, haberleri yok diyor. Lafa bak. Kur'an yoktur demek, Kur'an'dan başka kaynak yoktur demek de bir mezheptir diyor. Şimdi onlara ikinci soru. Mezhebin kurucuları var. Hatta mezhepler Kur'an'ın ismiyle anılır. Hanefi mezhebindenim diyenler İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yolunda gidenlerdir. Kur'an yeter diyenlerin bir ismini veremezsiniz. Ona mezhep diyebilmeniz için önce bir isim vermeniz lazım. Ama veremezsiniz. Öyle bir isim yok. Ama mezhep yoktur diyenlere aslında onlar da bir mezhep diyenlerin mantık hatasını güncel bir cümleyle anlatmaya çalışayım. Biz diyoruz ki, mecazen söylüyorum, Kur'an yeter diyenler, mezhep yoktur diyenler. Biz diyoruz ki kardeşim futbol takımı diye bir şey yoktur. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor bunlar yoktur diyoruz. Biz futbol seyretmiyoruz, futbolu takip etmiyoruz. Bunların da doğru bir şey olduğunu söylemiyoruz diye bir cümle kurdum. Dört büyük kulübü de kabul etmiyorum. Bu arada mezhep sayısı Türkiye'deki bütün ligleri toplasanız bizim ligdeki takımlar sayısını geçer. Dünyadaki Müslümanların bölündüğü mezhep sayısı Türkiye liglerindeki amatör ligleri de katın çok daha fazla mezhep var. Araştıranlar biliyor. Şimdi bu adam bize ne diyor biliyor musun? Sen bu dört takımı kabul etmiyorsun ama maçlarına gelmiyorsun, seyretmiyorsun ama sen de bir takımsın. Senin de bir tuttuğun takım var diye cümle kuruyorlar. İnat ediyorlar.
Kardeşim, mezhep yoktur demek, ben hiçbir mezhebe inanmıyorum demek böyle bir şeydir. Bunu lütfen anlayın. Kur'an yeter demek bir mezhep değildir. Kur'an yeter demek sadece Müslim olmaktır. Birey olarak Müslim olmak bana Kur'an yeter demektir. Konu kapanmıştır. Bize ocu, bucu, şucu diye bir şey ilave edemezsiniz. Biz herhangi bir şahsın peşinden gitmeyiz. Ben bile defalarca ne diyorum? Bana gelme, kendine gel, kendine, bana gelme. Ben yarın öbür gün bir hata yaparım, bir patavatsızlık yaparım. Eğer siz davayı değil de şahısları ön plana çıkartırsanız, şahıs bittiği zaman dava biter. Ama siz davayı baş tacı yapar, davaya sahip çıkarsanız o dava bitmez. Onun için Kur'an yeter demek bir ismin altına kendi ismini yazmak demek değildir. Kur'an yeter demek ben Müslümanım bitti, ben Müslümüm bitti demektir. Bu kadar. Hiçbir şahıstan ben şefaat istemem. Ben konu din ise sadece Allah'a güvenirim. Allah'a dayanırım. Allah'tan yardım isterim. Bana vekil olarak Allah yeter. Dinimi yaşıyorsam. Bunu anlamanız gerekiyor dostlar. Şimdi tarikat ve cemaatlerin tağut meselesini anladınız. Ehl-i sünnetteki tarikat ve cemaatlerin mezheplere bakışını nasıl karşılıyorsunuz? Ya da nasıl bakıyorlar? Bakın dostlar, bütün tarikat ve cemaatler ihtilafta rahmet vardır derler. İhtilafta rahmet vardır. Şafi, Hanbeli, Maliki ve Hanifi. Bu rahmetin neticesidir derler. İhtilafta rahmet var. Ehl-i sünnetin tarikatlarının en önemli hadislerinden birisidir. Şimdi bugün size Evlere Şenlik Hoca'nın ya da Şenocak Hoca'nın bir dakika içindeki nasıl kendi içinde söylediğinin farkına varamadığını göreceksiniz.
Özellikle selefilerin ve tarikatçıların içinde bulunduğu durum bu. Adam bir cümle kuruyor ama farkında değil. Mananın farkında değil. O cümleyi kurarken kalbindeki başka bir şey. Başka bir şeyi anlatmak için bir hadis kullanıyor. Kendi ayağına sıkıyor, haberi yok. Başka bir şey anlatmak için bir hadis kullanıyor. Kendi kafasına sıkıyor, haberi yok adam. İdeolojisini öldürüyor. Kendi ideolojisini öldürüyor. Haberi yok. Gerçekten haberi yok. Neden? Rabbim onların gözüne perde indiriyor. Kulaklarına ağırlık veriyor. Dilleri dönüyor ama lafın nereye gittiğinden haberleri yok. İşte buyurun, çok basit bir örnek. Düşünme metodu için harika bir örnek dostlar. Bakın, önce şunu bir önceki videodan kalmış mı? Şöyle kaldıralım ya da şuraya koyalım. Evet bakın dostlar. Müthiş bir şey. Kur'an bize yeter demek, yetmez diyenlerin sapıklıklarını ortaya çıkartır.
İsmail Ağa, Mahmud Efendi Hazretleri orada büyük hizmet yaptı. Medreseler, kız erkek medreseleri doldu orası. Eğer o medreselerde talebeler kalmaz, oralar viraneye dönerse, kilise orada yukarıya doğru bir büyüme harekatı başlatacaklar. Yoksa oranın ne kıymeti var ki? O sokakların eğer manası yoksa, medresesi yoksa, ezanı yoksa, talebe yoksa medreseler viraneye döner. Aranızda ihtilaflar olacak.
Duydunuz mu? Aranızda ihtilaflar olacak. Lütfen burayı can kulağıyla dinleyin. Bakın. Aranızda ihtilaflar olacak diyor. Bakın şimdi ne diyecek? Hayret ya. Hakikaten hayret. Şimdi bu ihtilafta rahmet vardır modunda. Aranızda ihtilaflar olacak diyor. Dinliyoruz.
İhtilaflardan dolayı birbirlerinize aleyhine geçmeyin. Sakın ha sen oraya sen buraya gidemezsin. Buraya gelen oranın adamı olamaz demeyin bunları.
Gördünüz mü? Diyor ki aranızdaki ihtilaflardan dolayı sen artık oranın adamısın, sen artık buranın adamısın demeyin diyor. Yapmayın bunu diyor. İhtilafla rahmet var. Şu anda o modda. Şimdi bakın ne diyecek dostlar. Hazır olun. Şoka hazır olun. Çünkü bu şu anda Mahmut Efendi cemaatini, İsmail Ağa cemaatini biliyorsunuz. Birbirine girdiler. Hacda bastonlarla, şemsiyelerle birbirlerinin kafalarını, gözlerini yardılar. Şu anda halen birbirlerine ağır videolar yapıyorlar. Çok ağır hakaretler var.
Şimdi bu da arayı düzeltmeye çalışıyor garibim benim. Ama pasta büyük. Pasta büyük olduğu için kavgayı durdurması mümkün değil. Şimdi bakın ne diyecek? Devamına bakalım.
Siz aynı safta namaz kılıyorsunuz, aynı kıbleye dönüyorsunuz, aynı Allah'a Azze ve Celle'ye secde ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Yapmayın. La yedhulul cennete kati'un buyurdu Peygamber Aleyhisselatü
Şimdi hadisi gördünüz mü? Şimdi o ihtilafta rahmet var. Birbirinizi dışlamayın, birbirinizi kovmayın modu bitti. Şimdi bir hadisi yapıştırdı. Arapça okudu hadisi. Yurdumun insanı ayet zannedecek. Şimdi bakın hadis ne diyor?
Vesselam. Yani akraba arasında sıla-i rahimi bölen de, ümmeti bölen de cennete giremez buyurdu Aleyhisselam. Peki bu
Hayırlı olsun. Ne oldu? Ümmeti bölen cennete giremez. Hadisi şerif. Hani ihtilafta rahmet vardı? Şu anda ümmet kaç parça? Şafi, Hanifi, Hanbeli, Maliki dört parça değil mi? Şimdi ne diyeceksiniz? İhtilafta rahmet mi var? Yoksa dörde bölünmeyi hayır hepsi bir mi diyeceksiniz? Bölünmüş. Sizin kabul ettiğiniz dörde bölünmüş. Aslında 400'e böldünüz de, 4000'e böldünüz de onları boş verin. Sizin dördü de doğrudur diye kabul ettiğiniz dört tane bölünmüş var. Abdestleri farklı, namazları farklı, farzları farklı, vacipleri farklı, kendi inandıkları sünnetleri farklı. Ne oldu? Ümmeti bölen cennete giremez. Hadisi şerif. İhtilafta rahmet var. O da hadisi şerif. Bunlardan birisi gayrimüslimler için mi? Yahudiler için mi? İsrailoğulları için mi? Hepsi aynı Müslüman için. Müslüman için. Bölünmeyeceksin diyor Allah. Bak hadisi de söylüyor. Sıla-i rahimi de bölen, ümmeti de bölen cennete giremez. Biraz önce de ihtilafta rahmet vardı. Bakın şimdi hadisi okudu. Ne dedi? Ümmeti bölen cennete giremez. Devam ediyoruz.
bölünmeler ne zaman oluyor?
Peki bölünmeler ne zaman oluyor? Bakın oradan birazcık geriye alayım. Kusura bakmayın. Çünkü orada ihtilaf diyecek ya, o ihtilafı duyun.
Sıla-i rahimi bölen de, ümmeti bölen de cennete giremez buyurdu Aleyhisselam. Peki bu bölünmeler ne zaman oluyor? İhtilaflar çıkınca. Demek
Gördünüz mü? Bölünmeler ne zaman çıkıyor? İhtilaflar çıkınca.
İhtilaf ne zaman çıktı? Resul vefat edince sahabenin birisi abdest almaya gitti. Eli kanadı. Yeniden abdest almaya kalkınca öteki sahabe dedi ki dur ne yapıyorsun? E dedi elim kanadı abdest alıyorum. Hayır dedi, el kanayınca abdest alınmaz. E diyor ben Resulü eli kanadında abdest aldığını gördüm. Hayır. Senin o gördüğünde Hazreti Ayşe annemiz geldi elini sardı. Resul'ün elini sararken dokundu. Onun için abdest aldı. Öteki de diyor ki hayır kanadı için abdest aldı. Biri Şafi oluyor, biri Hanifi oluyor. Ne oldu? İhtilafta rahmet vardı 20 saniye önce. Şimdi ne oldu? Daha anlamayacak mısınız? Halen daha farkına varmayacak mısınız? Bunların helvadan putu var. Put aynı put, helvadan put. Pazara götürüyorlar, satıyorlar. Satılmayanı da dönüşte yolda çölde yiyorlar. Nasıl olsa helva. Satarsan put, aç kalırsan helva. Ne kadar güzel. Metot bu. İhtilafta rahmet var. Hadis-i şerif. İhtilaftan dolayı bölünene cennet haram olur. Cennete giremez. Hadis-i şerif. İrbam olsa buna ne der? Büyük bir ihtimalle şey der. Birinci hadis geldikten sonra ikinci hadisi neshetti. Onun hükmü kalmadı. <laughs> Canlarım benim ya. Devam ediyoruz.
İhtilaf çıkınca ne yapmamız lazım?
Ne?
Eğer birleştiremiyorsak, sulha malik olamıyorsak o zaman kenara çekil.
Evet.
Elini dilini o fitneye, Müslümanların bölünmesine, parçalanmasına bulaştırma kardeşim.
Peki kardeşim, elini bulaştırma, kenara çekil. Adamlar bölündü, cennete gidemiyorlar. O ne olacak? Bakın ne kadar güzel ya. Ya düşünme metodu harika bir şey dostlar. Bakın hakikaten düşünme metodu harika bir şey. Şimdi adam diyor ki hadisi şerif var. Bölünen cennete giremez diyor. Madem diyor bölündünüz, siz o zaman diyor onlar bölünürse diyor siz karışmayın, kenara çekilin diyor. Bölünenler cehennemlik oldu, cennete giremiyorlar. Şuradan bakın dinleyin, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kendisi kenara çekiliyor. Bölünenlere de cehennemlik diyor. Haberi yok. Buyurun.
Ebe yoksa medreseler viraneye döner.
Evet.
Aranızda ihtilaflar olacak. İhtilaflardan dolayı birbirlerinize aleyhine geçmeyin. Sakın ha sen oraya sen buraya gidemezsin. Buraya gelen oranın adamı olamaz demeyin bunları. Siz aynı safta namaz kılıyorsunuz.
Diyorlar.
Aynı kıbleye dönüyorsunuz.
Birbirinizin kafasını kırıyorsunuz. Birbirinize sövüyorsunuz. Birbirinize hırsız diyorsunuz, hain diyorsunuz. Ne bileyim her şeyi söylüyorsunuz. Düzenin adamı diyorsunuz, devletin adamı diyorsunuz.
Yani onları niye söylemiyorsun? Bakın şimdi lütfen dikkat edin.
Aynı Allah'a Azze ve Celle'ye secde ediyorsunuz. Yapmayın. La yedhulul cennete kati'un buyurdu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam.
Ha.
Yani akraba arasında sıla-i rahimi bölen de ümmeti bölen de cennete giremez buyurdu Aleyhisselam. Peki bu bölünmeler ne zaman oluyor?
Evet. Evet.
İhtilaflar çıkınca.
Evet.
Demek ki ihtilaf çıkınca ne yapmamız lazım? Eğer birleştiremiyorsak, sulha malik olamıyorsak o zaman kenara çekil.
Gördünüz mü? Eğer birleştiremiyorsak, sulha sahip olamıyorsak, yani barış yapamıyorsak o zaman kenara çekilelim diyor. Tarafları birleştiremedik. Tarafları birleştiremedik, tarafları barıştıramadık. Biz kenara çekildik. Sizin inancınıza göre o tarafların akıbeti ne oldu? Hadisi şerifinize göre onlar cennete giremeyecek. Neden? Ümmeti böldüler. Nasıl dostlar? Harika bir şey değil mi? Elhamdülillah hakikaten konuşuyorlar. Konuştukça benim size anlatmam kolaylaşıyor. Ne kadar güzel. Adamın dediğini ben size özet yapayım. Ne diyor biliyor musunuz? Mahmut Efendi cemaati birbirine sövüp sayıp girdirip ağır ithamlarda bulunuyorlar. Birbirlerini tekfir ediyorlar. Hadis var diyor. Hadis var. Eğer ihtilaf varsa bu ihtilaflardan dolayı bir bölünme varsa, bir parçalanma varsa onlar cennete giremez diyor. Eğer biz de diyor, sizler de eğer bunları birleştiremiyorsak o zaman kenara çekilmemiz lazım diyor. Onların içine girmeyelim, onlara alet olmayalım, onlara uymayalım, herhangi bir tarafı seçmeyelim diyor. Şimdi kendi inancına göre kendisini kurtardı ama o barışamayan ve ümmeti bölen grupların da hadise göre cennete giremeyeceğini kendisi söyledi. Bu kadar basit. Halen savunmak isteyenler de tabii savunabilir. Ama artık mızrak çuvala sığmıyor. Enflasyon, pasta çok büyük. Öyle büyük bir pasta var ki onun için mecburen birbirlerine saldırıyorlar. Ama menzil gibi yapsalar mesela, ya arkadaş işte milyar dolarlar, onlarca milyar dolar. Sorun yok. Bölün üçe, üçe bölün. O para var, huzur var. Sıkıntı yok. Bu kadar basit. İsmail Ağa Adıyaman'ın yaptığını maalesef yapamıyor. Onun için huzursuzluk var. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.